Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Vallahi arkadaşlar, kar yağmış gördüğünüz gibi. Sehernur nasıl? Bakın her yere kar. Dün gece hatta short paylaştık değil mi Sehernur?
Evet.
O yüzden biraz çıktık dışarıda. Hem de size göstererek. Gel Sehernur bu tarafa. Çocuklar da parkta oynuyorlar. Kayıyorlar, bakın her yere kar. Bir de biraz kedilere mama koyalım. Ama Sehernur bakıyorum ki ilgisizsin hiç.
Yok anne.
Evet, bakın şeyimiz var, mama. Kedilere koyacağız biraz mama sağda sola. Hani kış olduğu için neymiş?
Aynen.
Yemek bulamayabilirler değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar. Sizde kar yağdı mı? Şuraya bakın. Her yere güzel. Nasıl, sevdin mi Sehernur?
Güzel.
<laughs> Evet. Biraz kalabalık, herkes dışarıda olduğu için.
Aynen.
Şimdi biz ne yapalım? Biraz gel şöyle gidelim. Biraz sağda sola gidelim. Kedilere falan hayvanlara mama koyalım. Böylece de çekeriz sizinle. Takipte kalın. Sakın ilerletmeyin videoyu, tamam mı? Değil mi Sehernur?
Tamam. Aynen.
Arkadaşlar <laughs> bakın Sehernur'a. <laughs> Çok güzel.
Değil mi?
Her yere kar değil mi Sehernur?
Güzel güzel. Sana atarım.
Evet.
Atma.
Dur dur. Nereye?
Buraya geldim.
Sen... <laughs> Evet arkadaşlar, biz ilerleyek gidek bakalım değil mi Sehernur?
Aynen.
Kediler varsa mama koyalım, yoksa yine de koyalım.
Evet.
İlerleyen dakikalarda tekrar çekeriz. Sehernur kafanda bir kar var.
Aynen. Nerede?
<laughs> Şurada. Tık.
Ha.
Tamam arkadaşlar, o zaman takipte kalın.
Şuradan koy.
Koy. Evet.
Şimdi biraz daha koyayım. Yeter mi?
Yeter yeter. Evet arkadaşlar, burada koyduk. Bir de öyle dursun, tut poşetten kapatma. Zaten koyacağız. Evet. Bir dahaki durağımıza bakalım nerede olacak arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar burada da koyalım biraz.
Koyalım.
Şunun üstüne koyuyorsun.
Dur ya.
Öyle dökme de.
Dur.
Atma atma da.
Atma koyayım.
Ha, var mı da?
Var var, çok var.
Tamam. Burada da yeter.
Tamam gel gel.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik.
Aynen.
Evet. Donduk değil mi Seher Nur? <laughs> Çok soğuktu dışarıda ya. Gece çok soğuk olacak herhalde.
Galiba.
Evet ve yarın yeni bir hafta başlıyor değil mi Seher Nur? Ne haftası? Okul haftası. Sabahın köründe kalkacağız. Ve dışarıda çok soğuk olacak. <laughs> Çünkü kar yağdı. Evet. Bu arada mamalar koyduk her yere değil mi Seher Nur?
Evet.
Baya şöyle otur da arkadaşları seni görsün.
Her yere koyduk.
Baya mamalar koyduk her yere. Yani bu videoda çok ne tür videoya <laughs> dönüştü Seher Nur? Sokak yardım videosu değil mi?
Dostlarımıza yani. Evet.
Neden? Çünkü hani onları neymiş Seher Nur söylesene, açıklasana. Neden biz koyduk bu mamaları?
Kışın yemek <laughs> bulamazlar diye değil mi?
Değil mi? Çünkü sokaktaki hayvanları bulamıyorlar. Yani mama kışın.
Hı.
Su bulabilirler belki, hani kar var veya su yağmur yağarken ama neymiş mama bulamazlar, yemek bulamazlar. O yüzden yardım etmek çok iyidir.
Evet.
Büyük bir iyilik yapmış oluruz.
Aynen.
Siz de öyle yapın arkadaşlar, tamam mı? Ya da belki yapıyorsunuzdur. Yani yorumlara yazınız değil mi? Yazsınlar Seher Nur değil mi? Öyle yardım ediyorlar mı sokaktaki hayvanlara, kedilere, köpeklere değil mi?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar. Umarım video beğendiniz. Böyle tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ne yapmalarını lazım Seher Nur?
Ne yapmalar lazım anne?
Tabii ki abone olmaları lazım değil mi Seher Nur? Ve beğeni tuşuna basmaları lazım. Ding diye.
Evet.
Evet. Ah, ve yorum atın arkadaşlar, tamam mı?
Aynen.
Evet, ne tür videoları istiyorsanız, video beğendiniz diye. Kar yağdı sizin şehrinizde. İşte.
Evet.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım beğendiniz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kal.